Amaç belirleme ve başarma. Amaç, odaklanmış bir arzudur. Sonucu görebilmek ve aşık olmak gerekir. Başarı, sonuca olan aşk ile bu amacına uygun davranmakla olur. Hayalde yaşamak ile bir şeyi hayal ederek onu gerçekleştirmek arasında çok fark vardır. Altı adet amaç belirleme kriteri vardır. bir. Amaçların net ve belirgin mi? iki. Gerçek mi? üç. Tamamen sana bağlı bir şey mi? dört. Amacına ulaşacağına gerçekten inanıyor musun? beş. Sonucu zihninde canlandırabiliyor musun? altı. Duygusu var mı? Bu sonuç sende nasıl bir duygu oluşturacaksa o duyguyu şimdiden yaşamaya başlamalısın. Zihnine istediğin duyguyu yaratmayı öğretmelisin. Aydanur Aktaş Hira'nın Bolluk ve Bereket Formülü kitabından alıntılar okudum sizlere. Okumuşlar Yayıncılık.